Tanzanya'da gezmeye devam ediyoruz. Zanzibar Adası'nın yakınlarında Kaplumbağa Adası'na geldik. Burası çok müthiş bir yer. yüz elli iki yüz yaşlarında kaplumbağalarla karşılaştık.
İçinde mi yaşar lan onlar?
Şu anda kaplumbağalarla geziyoruz. Bakalım neler göreceğiz.
Şu tarafı parlıyor.
Mehmet iyi çek, iyi çek Mehmet. Gerçekten güzel bir yermiş. Geldiğimize değdi. Çok ilginç şeylerle karşılaştık. Adayı gezmeye devam ediyoruz. Çok ihtiyar, büyük dev kaplumbağalar var. Bir tanesini yakından çekmeye çalışacağım. Bakın. Allah Allah, Allah'ın hikmetine bak ya Rabbim.
Aha.
Hı hı.
Ağaç, ağaç kökleri de
N D filtreyle aşağıda suyun üstünde.
hep dışarıda.
N D filtre burada olmaz ya. Kap- kaplumbağalar sabit mi?
Her yer kaplumbağa dolu.
O zaman olabilir.
Tavus kuşları da var. Bakın güzel tavus kuşları da görüyoruz. Burası Zanzibar Adası. Tanzanya'nın Zanzibar Adası'nın yakınlarında Kaplumbağa Adası. Hasan Hüseyin beni de çek. Evet, bir dev kaplumbağa daha. Tavus kuşlarıyla beraber yaşıyorlar buralarda işte. Allah Allah.
Gerçekten muhteşem. Bakalım ilerlerde ne göreceğiz. Çok ilginç ağaç kökleri hemen toprağın yüzünde. Bak Allah Allah, ağaç köklerine bakın ya. Müthiş. Allah'ım ya Rabbim, nelere kadirsin ya Rabbim. Buralarda yuvaları, korunakları galiba. Evet. İhtiyar kaplumbağa daha. Tarihi kaplumbağalar, tarih görmüş kaplumbağalar. yüz elli iki yüz yıl yaşıyorlarmış bu kaplumbağalar. Videolarımızın devamı gelecek inşallah. Şimdilik bu videomuzu da burada keselim inşallah. Öbür videolarda buluşmak üzere.